Futbol takımımızın Antalya'da sürdürdüğü hazırlık kampında güzel anlar yaşandı. Bugün sabah yapılan antrenmanda tel örgülerin arkasından okul üniformalarıyla kendilerini izleyen öğrencileri fark eden başarılı kalecimiz Tolga Zengin, minik öğrencilerin yanına gidip onlarla sohbet etti.
Şu an Tolga da onlarla sohbet ediyor.
Nerede ora?
Öğretmenlerden izin al. Ben kızdım.
Öğretmenlerden izin aldınız. Okuldan kaçmadınız da?
Evet.
E aferin size. Bakayım sen de okuldan kaçacak tip var ha.
Ben de.
Dersler nasıl?
İyi. İyi.
Yok yok. Kaça gidiyorsunuz siz şimdi?
Benim sadece sosyal.
Hepiniz aynı sınıfta mısınız?
Hayır.
Hayır.
Biz, biz ikimiz aynı sınıf, üçümüz aynı sınıf.
Kaça gidiyorsunuz? Sen kaça gidiyorsun?
Ben ikiye gidiyorum. Bu bire gidiyor.
Ben bir.
Ben bu iki.
Sen bire gidiyorsun. Sen? Sen?
Bir. Bu da iki.
Bir.
Bir. Duygu
Altı.
Altı maşallah.
İki.
İki.
Dört.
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 Dört. Üç.
Maşallah. Dersler nasıl?
İyi.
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 Hangi ders? Hangi ders seviyorsunuz en çok?
Matematik.
Beden eğitimi.
Matematik. Beden eğitimi mi?
Ben en çok e,
O zaman top oynuyoruz.
Aa, anlaşıldı.
ben en çok Türkçeyi seviyorum.
Oha.
Türkçe.
Daha eğlenceli.
En güzel.
Vay.
Bravo. Türkçeyi iyi bileceksiniz değil mi? Dilimizi iyi bileceğiz.
Yine ne yapıyor?
En önemlisi o.
Ey yavrum.
Sen? Gel bakayım. Hangi ders seviyorsun en çok? Müzikte mi?
Gol.
Biz müzik yapmaz mı?
Yapmıyor musun?
Tek sınav yaparız, öğretmen bir şeyler okutur, başka bir şey yapmıyoruz.
Gol oldu, gol oldu.
Doğru, her zaman genellikle öyle olur.
Bir de beden okumayı severim.
Hı?
Okumayı.
Okumayı seviyorsun, okuma dersini maşallah.
Ben de.
Ay ne güzel. Çocukları alsaydık içeriye. Abi, çocukları içeri alamıyoruz mu?
Sevgili seyirciler.
Herkes kapalı derken?
Daha sonra kalecimiz Tolga Zengin'in davetiyle antrenman sahasına giren öğrenciler sırasıyla başarılı kalecilerimizin koruduğu kaleye isabetli şutlar gönderdiler.
Gel. İsmin ne senin? İsmin ne?
Hadi bak sizin için her şeyi nizami yapıyoruz.
Miraç.
Futbolcular, minik futbolcular şimdi şut çekecekler.
Gel Miraç. Bekleyin beraber değil, beraber değil ama tamam sırayla.
Hadi.
Canlı yayında sevgili seyirciler, kaleci
Sırayla vurun.
Senin adın ne?
Tolga'ya.
Hadi kim
Hüseyin.
Bakalım.
Senin?
başlıyor? Sen başla. Oğlum sen sert vurursun ha.
Kürşat senin? Oha!
Oo, bir de bir.
Oha! Tolga abi.
Gel. Oğlum çocukların topunu da tutarsak vay halimize oğlum.
İkinci şut da geldi Tolga'ya.
Aa!
Sen biraz yakından.
Gel.
İkide iki.
Aha!
Üçte iki.
Hadi gel.
Gel buradan vurun gel.
Gel.
Tolga'yla gerçekten çocuklar
Yaklaşın buradan vurun.
Kim
iyi
Şuralardan vurun.
vuruyor?
bir iletişim yakaladı.
Hüseyin vuruyor Hüseyin.
Hadi vur sen.
Hüseyin.
Vay vay Hüseyin sol ayak mı sen?
Hüseyin Solak.
Bravo Hüseyin.
Hüseyin'den güzel bir şut geldi.
Yo, he, bekleyin kale ama kaleci yok kalede. Tut topu.
Vur hadi vur.
Kim vuruyor buna?
Kim vuruyor? Kürşat.
Kürşat gel Kürşat.
Gerilmeden güzel bir şut daha geldi.
Bravo Kürşat.
Kürşat'tan.
Al.
Abi vuruyor.
Sen ne vuruyorsun?
Almadı.
Gel sen niye vurmuyorsun?
Altına girdi.
Kürşat. Gel yakından, yakından vur.
Hadi dur, vur bakayım.
Hadi kızım.
Aha.
Bir gol daha geldi bu arada.
Kızlar siz vurmuyor musunuz?
Gel kızlar.
Gelin.
Gel siz de vurun.
Yaklaşın.
Tolga Zengin'in gerçekten çocuklarla iletişimi oldukça güzel.
Gel. Aha. Bravo be.
Evet, güzel bir gol daha geldi.
Sen de vur gel. Vur.
Aferin sana.
Kızlar da futbola çok meraklı gerçekten sevgili seyirciler.
Gel sen de vur. Fıstık gel.
Bir şut daha geldi, bir gol daha.
Bravo.
Kaleci antrenörümüz Jose Zambade ve kalecilerimizin yakından ilgilendiği öğrenciler kalecilerimizle toplu fotoğraf çektirdikten sonra antrenman sahasından ayrıldılar.
O şeyden çek, uzaydan çekselerdi.
Gerçekten de rüyası gerçek tamam mı?